Peki Türkiye ile küresel çete demiştiniz. Türkiye o çetenin neresinde, mücadelede ne boyutta? Biraz bu konulara girebilir miyiz?
Çok net bir şeyi net söyleyebilirim. Osmanlı Devletimizden Türkiye Cumhuriyeti Devletimize 1800 yılından beri 2. Mahmut'tan itibaren Osmanlı, hatta bunu 2. Ahmet'e kadar da indirebiliriz. 15 Temmuz 2016 yılına kadar Osmanlı yönetimimizle Türkiye Cumhuriyeti yönetimimizle lebalep esaret altındaydık. Amerika bir şirketler koalisyonudur. Dolar Amerika'nın parası değildir. Rothschild'lar ve Rockefeller'ların ortak olduğu 8 ailenin kurduğu Fed Bankası'nın parasıdır. İngiltere'de kraliyet ailesi, kral, kraliçe, İngiliz gladyosundan izin almadan Londra'da bazı bölgelere giremez bile. Almanya'da Pentagon'un 176 tane askeri üssü bulunmaktadır. İkinci Dünya Savaşı konulan şartlardan birisi, Pentagon Almanya'ya istediği zaman istediği miktarda askerle istediği yere konuşlanma yetkisine sahiptir. Şu anda dünyanın 74 noktasında sıcak çatışma var. Bu çatıştırma ve çatışmalar ile küresel çete dünyadaki hegemonyasını temin etmekte ve yürütmektedir. Türkiye'nin ve Türklerin bir dünya gücü olabileceklerini Erbakan gibi hayal edemiyorlar. Onun hayal ettiği her şeyler, söylediği şeyler bugün fazlasıyla Türkiye tarafından gerçekleştirilmiş durumda. Kafkasya'da savaşı bitirmiş, Karabağ'ın esaretini kurtarmış Türkiye var. Suriye'sinde, Irak'ında, Afrika'sında ve Avrupa'sında küresel çetenin ulusları, devletleri, halkları birbiriyle çatıştırmak için yaptığı bütün kurgulamaları bastırmakta, çöpe atmaktadır. Yani yurtta sulh, cihanda sulh, yani Türkiye'de barış, bütün dünyada barış mottosunu fiilen tatbik eden bir Türkiye vardır.